Gittik biz hastaneye. Hastaneye eşimle giderken komşularımız da şahit oldu zaten. Yürüyerek giderken adam hasta, öyle nasıl öldü dediler böyle.
37 yaşındaki İsmet Şener Covid şüphesiyle Samsun Gazi Devlet Hastanesi'ne gitti. Burada PCR testi yapılan Şener orada fenalaşarak hayatını kaybetti. Şener'in ölüm nedeni ise hala bilinmiyor.
Covid testi yaparken boğazından alırken bir şey olmadı. Burnundan alırken adam boğazından köpükler gelmeye başladı. Yere yığıldı böyle mosmor oldu orada. O anda zaten şey yaptılar, hemen müdahaleye aldılar ama kurtaramadılar. Yani ihmal var bu işte yani. Başkalarının canı yanmasın istiyorum yani böyle. İki tane çocuğum kaldı ortada. İhmalsizlik var yani, doktorlar şey yapmadılar, ihmalsizlik var yani. Yanlış müdahale oldu yani. Çünkü hani testten hiç kimse ölmez yani. Test yaptıktan sonra adam gözümün önünde mosmor oldu, böyle düştü kaldı. Hiçbir şey yoktu. Eve, işten eve geldi, yemeğini yedi, beraber gittik. Gülerek oynayarak beraber gittik buradan ağrı. Hiçbir şey olmadı. Komşularımız bile dediler, şok olduk biz dediler. Hani nasıl yani böyle bir şey oldu dediler. Yürüyerek gülerek gittiniz buradan.
Sadece boğaz ağrısı var.
Sadece boğaz ağrısı vardı. Başka bir şey yoktu. O pozitif çıktı. Ben negatif çıktım yani. O şey yapsa ben de negatif pozitif çıkardım. Ya bilmiyorum, bir ihmal şeylik var bunda. Bir şeyler oldu hani. Saklıyorlar, söylemiyorlar. Adli tıpa gönderdik işte Trabzon'a. Orada çıkacak her şey ama işte ölen öldü yani. Daha ne şey yapacağım yani bilmiyorum. Bir şey diyecek bir şey de bulamıyorum. Eşimin boğaz ağrısı için gittik. Başhekimle konuştum. Başhekimin yanına çıktım ben. Başhekim bize Covid değil de kalp rahatsız olarak ambulansla getirildi buraya dediler bize. Eşimin yanında ben vardım. Ben beraber gittik eşimle. Yani Covid rahatsız için gittik eşimle buraya biz. Bize dediler kalp rahatsız olarak geldi dediler. Yani rapora böyle geçmişler. Hiç haberimiz yokken yani. Artık savcı nasıl şey yapacak onu da bilmiyoruz. Şikayet bulunmak istiyorum zaten ben. Şikayetçi olmak istiyorum yani. Hakkını savunmak istiyorum yani. Adam pis pisine gitti yani. Hiçbir şey yokken.
Yani raporlara kalp hastalığı
Kalp hastası olaraktan geçirmişler. Doktorlarla da görüştük. Doktorlar da aynısını söylediler. Kalp rahatsız olarak geldi. Ya dedim ben yanındaydım dedim. Benim gözümün önünde oldu her şey dedim. Adam gözümün önünde yıkıldı dedim resmen dedim böyle dedim. Bir daha işte yok dedi, senin de yanlışın var, kalp rahatsız dedi. Aynen böyle söylüyorlar. Ya dedim ben vardım yanında dedim, ben dedim. Gözümle gördüm her şeyi dedim. Şahit oldum gözümle dedim. Adam yanında dedim yıkıldı dedim. Adam dedim yanında yıkıldı kaldı burada dedim.